Daha önce 21 Şubat tarihinde Elazığ'a geleceği açıklanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programında değişikliğe gidildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 20 Şubat Cuma günü Elazığ'a gelecek. Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Elazığ programının ana hatlarının belirlendiğini söyledi. Vali Koçak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir dizi açılış ve ziyaretlerin ardından şehirden ayrılacağını aktardı.
Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımız Elazığ'a hem bir dizi açılış için hem de teşekkür ziyareti için gelecekler. Cuma günü Cuma namazından önce 11 civarında ilimize ulaşacaklar. Belediye ziyareti, Cuma namazını kılacağız. Beraber Cuma namazından sonra vilayet ziyareti olacak. Arkasından açılışlarımız yapılacak. Arkasından Kolordu ziyareti yapılacak. Ondan sonra da ilimizden ayrılacak. Şimdiki taslak program böyle. Başka bir gelişme olursa onu da kamuoyuyla paylaşacağız.
Palu ziyareti olabilir mi Sayın Valim? Geçmiş dönemde söylemişti. Herhangi
Bu taslak programda gözükmüyor.
gözükmüyor.
Onu konuştuk. Biraz sıkışık bir program olduğu için bu ziyaretlerde, il ziyaretlerinde ilçeleri dahil etmiyorlar bildiğim kadarıyla. Ama bu ileride Palu ziyareti olmayacağı anlamına gelmez.
Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cuma günü saat 14 sıralarında da İzzet Paşa Meydanı'nda vatandaşlarla bir araya gelerek teşekkür konuşması yapacağını söyledi.
Cumhurbaşkanımızın vatandaşlarımıza hitabı saat 13.30 veya 14 gibi İzzet Paşa Meydanı'nda olacak.
İstasyon meydan değil, değil mi Sayın Valim? İzzet Paşa Meydanı.
Hayır, hayır. İzzet Paşa Meydanı'nda olacak kısmet olursa.
İzzet Paşa Meydanı.